Bakın Feridettin Attar, İlahiname tabii ki Semerkant yayınlarından çıkıyor. Bakın burada bir kıssa var. Ben bunu ilk okuduğum zaman bayağı bir tuhaf olmuştum. Bakalım izleyicilerimiz ne düşünecekler. Şimdi eserin 79. sayfasında Ebu Said'in bir sufi ve bir köpekle konuşması diye başlık açılmış. Şimdi menkıbe şöyle anlatılıyor. Vaktiyle sufinin biri bir yerden giderken yol başındaki bir köpeğe sopasıyla ansızın vurdu. Köpek köpeğe şiddetlice vurduğundan köpek feryat-ı figan etmeye başladı. Kızgınlıkla Ebu Said'in huzuruna koştu. Kinle coşarak ona ayağını gösterdi ve o gafil sufiye kısas yapılmasını istedi. E hani az önce ayağını kırdığı zaman sesini çıkarmıyordu ve kısas istiyormuş bak. Tövbe estağfurullah ya. Neyse. Yani az önce okumuş olduğumuz bu Ribat dergisinde ve Musahabe'de ne diyordu? Köpeğin o faziletlerinden bize örnek gösteren özelliklerinden bir tanesi dövsen de sövsen de bir şey demez. Hayır, mahkemeye başvuruyor, kısas istiyor. Neyse devam edelim. Şeyh Sufiye dedi ki ey vefasız, bu ağzı var dili yok hayvana bu cefayı niçin ettin? Bak ayağını kırmışsın. Sufi, şeyhim kusur bende değil köpekte. Elbiseme süründü. Artık o elbiseyle namaz kılamam. Laf olsun diye değil. Bu yüzden ben de benden sopa yedi. Kardeşim köpeği niye dövüyorsun? Elbiseyi yıkasana. Yani köpeği niye dövüyorsun? Sen de birinin elbisesini kirlettiğin zaman tak diye dövsün mü adam seni? Saçmalığa bakar, mantığa bakar mısın yani? Hemen namazı bahane edip köpeğe zulüm yapmasını meşru hale getirmeye çalışıyor.
Bir de işte ondan sonra bir de merhametten falan bahsediyorlar.
Bir de bunlar merhametten bahsediyorlar. Neyse. Köpek de orada feryat edip duruyordu. Şeyh köpeğe sen gönlünü hoş tut dedi. Aldırma. Sen hangi cezayı vermemi diliyorsan söyle, onun cezasını vereyim. Yalnız bu cezayı kıyamete bırakma. Dilersen onu ben cezalandırayım. Yalnız senin kızgınlığını istemem, hoşnut olmanı dilerim. Köpek de o vakit dedi ki, ey eşi bulunmaz şey. Hani ağzı var dili yoktu? Az önce ağzı var dili yoktu. Şimdi ey eşi bulunmaz şeyh diye başladı. Yani bu kıssanın birilerini övmek için uydurulduğu belli.
Ya zaten uydurma oldu kesin canım.
Kesin de bak nereye gelecek ama. Asıl ciddi tarafı var. Tabii ki bu saçmalığa kimse inanmaz. Onun elbisesini sufi elbisesi gördüm de bana zarara dokunmaz sandım. Demek ki abi köpekler öyle zannediyorlar ama işin aslı işte öyle değil. Yani hayvan yanılmış yani. Bizi uyarıyor, aman dikkat edin ha başınıza iş almayın diye. Beni böyle her yerimden yakıp yandıracağını nereden bilirdim? Resmi elbiseler giyinmiş birini görseydim yanına bile yaklaşmazdım. Hani köpek resmi olanla gayri resmi olanı tanıyabiliyor. Fakat selamet ehlinin elbisesini görünce ona güvendim.
Burada sufilerin reklamının yapıldığını da görüyoruz.
Evet.
Şeyhin eşinin bulunmadığını da görüyoruz. Resmi olanların böyle köpek bile tenezzül etmez bu adamlar yanına gelip onları da görmüş oluyoruz. Ona ceza vereceksen hemen şimdi ver. Onun üstünden sufi elbisesini çıkar da herkes şerrinden kurtulsun. Çünkü böyle bir ziyanı rintlerden bile görmedim. Rint o zamanın kabadayıları. Bu eserin yazıldığı zamanın kabadayıları rintler. Orada o zaman gangsterleri falan diyor. Ben bunlardan böyle çekmedim. Ondan selamet ehlinin hırkasını çıkar. Bu ceza kıyamete kadar yeter ona. Şimdi kıssayı yorumluyor. Şöyle diyor. Bunu yazarı Feridüddin Attar. Ey kardeşim, eğer bir köpek bile Allah katında böyle bir makama sahipse senin kendini köpekten üstün sayman haramdır. Kendini köpekten üstün görüyorsan bilmiş ol ki bu senin köpekliğindendir. Hadi kıssada bize köpekle alakalı uyarıda bulundun. Hayvana eziyet etmeyin dedin. İşte ne bileyim adil olmak gerekir falan fistan dedin. Beni niye köpek yerine koyuyorsun? Şimdi ben köpekten üstünüm dediğim zaman aslında köpekten daha mı aşağılık olmuş oluyorum? Benim köpekliğimden mi kaynaklanıyor? Hani bana insan diyen bir suç mu işlemiş oluyor o zaman? Ya da bu kıssayı yazan kendisini neyi kabul ediyor? Bunları uyduranlar. İşte bu zihniyetle beyni yoğrulan, aklı fikri bunlarla yoğrulmuş olan bir insan tabii ki müritlerine köpek gözüyle bakacak. Yani siz burada gideceksiniz Hindistan'da ineğe tapanlarla dalga geçeceksiniz. Bunlar inekleri kutsallaştırmıştır diye. Siz burada köpeği getireceksiniz, yüce bir makama sahip, şeyhten kısas isteyebilecek şeye gelmiş, ne bileyim işte resmi gayri resmi tanıyabilecek noktaya gelmiştir. Köpekleri öve öve bırakamayacaksınız. Bu nedir Allah aşkına? Ondan sonra sen bizi niye karalıyorsun? Zaten kapkara.
Aynen öyle. Yani kurduğu cümleye bakar mısın? De Semerkant yayınlarından çıkmış bir kitap.
Semerkant yayınlarından bir şaşırmadım yani. Bunlardan çıkar böyle şeyler.
Her yerde de ne hikmettir reklamları falan zaten var. Ama diyor ki köpekten üstün görmek kendini haramdır diyor. Ya Allah seni diyor ki sizi yarattığı bütün varlıklardan üstün kıldı diyor.
Peki bu? Evet ya.
Sen diyorsun ki köpekten üstün görmek haramdır diyor. Şimdi bu Allah'a kafa tutmak değil mi yani?
Ya melekler insana secde etmediler mi Vedat? Şimdi melekler olayı yanlış mı anladılar? Köpeğe mi secde etmeleri gerekiyordu? Yanlışlıkla insana secde ettiler. Melekler bu detayı bilmiyorlar mıydı? Böyle bir saçmalık olur mu ya? Sen bunu din diye anlatıyorsun insanlara. Ondan sonra bunları anlattığın zaman da efendim kıyıda köşede kalmış şeyleri anlatmayın. Sen de satma o zaman. Bunun nakliyesini yapıyorsun, ticaretini yapıyorsun. İnsanları, şeyleri köpek olmaya yönlendiriyorsun. Bir kabahat olmuyor, bir problem olmuyor. Biz niye böyle yapıyoruz dediğimiz zaman da vay efendim siz fitne çıkarıyorsunuz. Ya zaten sen de fitnenin içine gömülmüşsün. Biraz kendin dön bak ya. İnsanları köpek yerine konurken sorun olmuyor da biz Kur'an-ı Kerim'deki asıl hüviyetini anlatınca mı sorun oluyor? Rezillik.